Demigod oyunumuzla kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yepyeni bir bölümümüz. En son e, Sedna'yı oynamıştık.
My enemies will soon know the true
Şimdi Lord Erebus'umuzla normal bir şekilde tekrardan giriyoruz. Son hero'muzu deneyeceğiz. Ondan sonra da oyunumuzu burada bitirmiş olacağız arkadaşlar. <sighs> O bunu da oynamadık galiba. Yok, bunu da yok, bunu da oynamadık. Demek ki son videomuzda şöyle bir güzellik yapalım demiş.
I cheat death.
Oyunumuz, evet, arkamızda dünya. Şöyle göstereyim. Daha doğrusu altımızda bir dünya ve şöyle bir haritamız. Abi çok çok güzel yapmışlar ya valla. Yılanla kapışan bir tanrı mı diyelim, abimiz mi diyelim, ne diyelim bilemedim. Bu arada arkadaşlar şöyle gösteriyorum. Tam karşıda da şöyle dikkat ederseniz yıldızlardan bir şey yapmışlar. Kendi herosunu çizmiş galiba. Şurada bir tane daha var. Bunlar da daha yeni fark ettim ben. Oo. Şurada bir dakika. Şurada da bir tane var.
We have captured a flag.
Bu arada Türkiye'yi şurada bulmaya çalışıyorum.
The enemy has captured a flag.
Burası Asya galiba. Oo, bu arada dünyanın dönmesini bile yapmışlar. Gerçekten güzel. Güzel. Vallahi çok iyi yani. Oynaya bir şey demiyorum. Galiba arkadaşlar Türkiye'de şurada bir yerde olabilir. Şurada öyle düşünüyorum, tahmin ediyorum. Büyük ihtimalle galiba şuradadır. Neyse, çok buna dikkat etmeyelim abi. Oyunumuza şey yapalım, konsantre olalım. Son bölümümüzde şöyle bir
On the wind. The enemy has captured a flag.
bir dakika, şuradan itemimizi, ite, a, itemlerimizi bir alalım. Bir tamam.
Like a shadow.
Şuradan gideceğiz. Burada erken bitecek bir şey olur.
Like a shadow.
Harita olur bence. Oo, adamlar kill bile almış bizden. Kim öldü? Kim ölmüş? Okulu ölmüş. Yo, bizim adamlar kill almış. Pardon, özür dilerim. Şu an bir yanıldık.
Shall
Lord Erebus şuradan şöyle bir alalım. Kanka şuna bir saldır.
I will devour them all.
Come on.
They bite.
Hadi onu alabiliriz. Kaç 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 kaç. İyi, ilk killimizi aldık galiba. Ben aldım. Ben mi aldım? Evet, ben almışım. Güzel. Güzel bir kille oyuna başlamak güzel.
Silently.
Şurayı bir alayım. O burada da cam şey yapıyoruz galiba. Topluyoruz.
Their doom awaits. Haste is so undignified.
Kanka inşallah ölmem. Anam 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 anam. Aa, o o o o o. Öl, öldürecek o beni, bence öldürür. Ya arkadaş bir izin versen de şurada adam gibi oyun oynasak. Normalde var ya kill almazlar almazlar geliyorlar. Beni öldürüyorlar.
Ah, ah, ah. I shall bring my
Şuradan
My hunger grows. The enemy has captured our flag.
arkadaş neyi alacağımı unuttum ya. Şunu alacağız, bir tane de şunu alırız.
We swarm. Onward, minions.
Yani şöyle arkadaşlar, son videomuzda oyunumuz hakkında birkaç iyi kötü bir şeyler söyleyeceğim. Oynadığım kadarıyla gerçekten de beğendim. Görsel olarak, tema olarak, e, seslendirme vesaire çok çok kusursuz güzel bir oyun arkadaşlar. Ama dediğim gibi böyle bir oyunu ya online'a tamamen çevireceklerdi ya da <clears throat> hikaye tabanlı, bilmiyorum hikaye tabanlı ne kadar olabilirdi ama.
We have captured a flag. Your army is already at max
Gel la buraya.
I fight.
Oo, bu sefer bayağı bir... Arkadaş ne oluyor la bunlara? İkinci kill aldılar. Regulus'la Oculus vallahi bir araya gelmesin abi. Oyun her konuda güzel bence ama dediğim gibi e, online olabilirdi.
Early to grave.
Mobil olarak da güzel olabilirdi diye düşünüyorum oyunumuz. Mobil olarak da güzel bir yere sahip olabilirdi. Haricinde çizimler güzel arkadaşlar, görüyorsunuz.
Fair enough.
Şöyle hero'muzu bir şey yapalım. Evet. Güzel. Sadece tek beğenmediğim taraf arkadaşlar, oyunumuzda yapay zekanın ee, şu yetersiz olmasından şikayetçiydim. Hala da şikayetçiyim. Orantı yok yani. Bu haritayı da bu abilere göre mi yapmışlar? Ne yapmışlar bunlar? Ne oluyorlar? Orada barikat kurdular.
It shall done.
Şurada şurayı bir alayım. Adamlar iki tarafı almışlar. O level olarak. Level olarak da bir de işte bu işin şey tarafı arkadaşlar. Ee, adamlar şu an e, önde olmalarla olmalarına rağmen e, savaş skorunda da yüksekler bayağı. Önde olmalarına rağmen adamların levelleri bizimkinden de çok çok düşük yani.
Silently.
We have captured a flag.
Hmm.
Onward, minions.
Bir de skill konusunda biraz sıkıntılı arkadaşlar. Yani bayağı bir e, şey yapmışlar yani. Garip bir skill tablosu çıkardı, çıkarmışlar. Aslında e, bu şekilde olmak yerine, yani bu şekilde olabilirdi ama en azından hepsini açabileceğimiz bir durum olsaymış daha güzel olurmuş. En azından ya yirmi beş level'e falan da şey yapabilirlermiş. Come on. Oo, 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 güzel.
Their doom awaits.
Valla bu bizim mi ya? Galiba bizim bu. Şunu bir alayım.
My hunger grows.
Alayım. Siz oradan bir yardırın gençler. Burada şey var.
On the
Gel la buraya. Gel la buraya.
Time to crush the
Oğlum sen burada öldün öldün.
land.
İyi la vallahi kaçmayı. Aa, gel la buraya. Demek ölmek istiyorsun.
Pardon my indulgence.
Vallahi Lord Erebus da iyi vahşi bir adam ha.
If I must.
Anam anam anam.
Haste is so undignified.
Şuraya bir gel, canımızı dolduralım.
Time to feed.
Uuu. Canımız da iyi doluyor ama. Kardo.
Onward, minions.
Şurayı da almak istiyorum.
Your army, your army is already at maximum size.
Şurayı bir alalım.
We swarm.
Bunlar saldırmıyordur inşallah.
We have captured a flag.
Sight unseen.
Almak istiyorum. Oh shit. Adamların tarafındaymış ha bu. Niye böyle bir şey oldu?
Ready, let the cleansing begin.
Neden öldük? Ee.
Haste is so undignified.
Ee, bir de artı taraftan şöyle ee, şeyimiz vardı. Ee, bura değil la. Pardon. Neredeydi ya orası? Ha, şurası. Şurada artı yetten özellik alabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Evet, bunlar da artı özelliklerimiz.
Like
Harici de item alabiliyoruz böyle. Yani buna da şey kasacağım ya ben. Attack speed falan kasacağım bunu. Herhalde böyle iyi olur. Neyci ki bu abimiz ya bizim? Normalde böyle sanki ismi çıkıyordu.
Like a
Priest.
silent
Nerede la bizim abimiz? Yok, yazmıyor. Neyse, şuradan bir... Nerede olduklarını anlayamadım ki. Ha.
swarm. My hunger
Şuraya doğru gidelim. Şuradan yardırayım ya ben de. Abi çok güzel bir hero ya valla. Şu hero'yu sevdim. Kardeşim aptal mısın? Şuraya gelsene.
haste is so undignified.
Hadi hadi. Şuradan artık oyunu götürüp yarıp bitirelim. on dakika olmuş yani. Çok bile olmuş.
Fair enough.
Rampaging.
Onward, minions. Give me a target.
Smiter.
Sen oraya al kanka, ben sana buradan yardımcı olacağım.
Like a
Şurayı da bir şey yapalım. Saldır saldır. Hop tamam.
haste is so undignified.
Your, your army is already at
Şunları da bir halledelim, minyonlarımızı.
Convert or die.
Oyun hakkında çok bir şey anlatamıyorum. Bu abimizin ayağı. Aa, ayağı oynuyor diyecektim de havada uçuyormuş. Abimizin ayağı kopmuş. Yılanla kapışmaktan ayağı kopmuş. Oyun hakkında dediğim gibi arkadaşlar çok bir şey söylemeye, anlatmaya bir şey aklıma gelmiyor. Ondan dolayı böyle saçmalayıp duruyorum videolarda, oyunumuzda.
My hunger grows.
Çünkü konu tabanlı değil oyunumuz. Yani ben benim bildiğiniz üzere ben konu tabanlı ilerlediğim için oyunlarda daha çok ıı, şey oyunlarını daha çok seviyorum.
Unbelievable.
Hikaye tabanlı, konu tabanlı.
The flag.
It shall
Bu yüzden bu oyunda da anlatacak bir şey bulamıyorum. Bulamadım daha doğrusu. Yani hani ee, şöyle bir şey de var. Oyunumuzda zaten anlatacak şey de yok arkadaşlar. Hero'ları falan tanımıyorum. Herhangi bir şeyini bilmiyorum. Ne oluyor la, bu ne la? Ne oluyor la?
like a shadow.
Bunlar ne la? O bunları hiç yakından bakmamıştım ha. Değişik tipte insanlar valla.
Time to feed.
Güzel. Bayağı bir sevdiğim
It shall.
cinsten <clears throat> cinsteler yani. Kardo seni bugün burada öldürmem lazım. Gel buraya gel. Lan!
My fangs are
Kardeşim neredesin? Allah Allah.
Wrathful.
Abi niye bu böyle takılı kalıyor ya?
Double smite.
Bazen hero'lar.
Rampaging.
Sinir oldum.
I can do this.
Gold mine. Şurayı almamız lazım. Burası item almamız için önemli bir yer.
Your army, your army is already at maximum.
İyi, hepsi yaşıyor Allah'tan.
We have captured flag.
Sight unseen. Fair enough.
Şunlardan biraz öldürüp de bari X P kazalım.
Devastating.
I will devour them all.
Hadi alabiliriz onu. Oo, felaket. Felaket aldık. Bunu alayım.
It shall be done.
Bir item daha alacağım. Birkaç item alayım da var. Normal item olarak atacağım. Oo, on üç dakikamız bile geçmiş şimdiden. Ne diyordum ya ben? Yine bak dediğimi unuttum arkadaşlar. Hikaye bazlı olmayınca insanın aklına bir şey gelmiyor. Kusura bakmayın. Tekrardan yani böyle saçmaladığıma bakmayın. Dediğim gibi bu oyunda sadece hero'ları ee, kasmayı, yani kasmayı tanıtmayı istedim.
Your war rank has increased.
Ondan dolayı oynadım. Oyun da güzel yani.
Haste is so undignified.
Gerçekten de e, oynanması gereken oyunlar arasında bir tane. Ama dediğim gibi multi olarak oynanabilir ama single'da pek bir cazibesi yok oyunun. Artısı yok. World of Warcraft tarzı olsaymış güzel olurmuş aslında. Hani hikayede strateji ya da e, şey tabanlı falan olan olsaymış. World of Warcraft'ın güzel tarafı da bu. Daha bir güzel olurmuş. Alayım bari.
Apocalypse!
Our defenses are under attack.
Neyse bu kadar yeter.
I shall
Şuradan bir gidelim. Hero'lar hakkında bir şeyler söylemeye çalışacağım. O da hero'lar hakkında bir bilgimin olmayışı kafamı kurcalıyor sürekli. Aynı şeylerin üstüne dönüp dola- dolaşıyor.
onward,
Susacağım. Bu sefer de sessiz sessiz oyun mu oynanır kardeşim diyeceksiniz. Onun için üç beş bir şey saçmalamaya çalışıyorum.
The enemy has captured a flag.
Kankalarımız var işte böyle botlarımız. Botlarımızla falan konuşuyoruz. Artık idare edeceğiz bunlarla da.
Time to crush the rabble.
Oho kardeş. Sen hayırdır? Oo shit, gel buraya.
Embrace the shadows.
Hadi la alırsın şunu.
Like
Hadi.
the
Gel buraya.
Smiter.
Ya hayırdır yani, kaçıp kaçıp duruyorsun.
Devastating.
Oo bizimkiler yardırmış gidiyor.
I bite.
Siz yardırırsanız ben de gelirim o zaman desteğe.
Converse or die.
Ya ben arkadaşlar eee, online oyunları sevmiyorum. Yani şurada botlar botlarla konuşmak daha cazip geliyor bana.
I The feast <laughs> begins.
Your army is already your army. Your army is already at maximum size.
Look into my eyes. Silent.
The Dark Citadel has grown stronger.
Şunu açayım.
I on
Gel la buraya. Seni de burada bir haşat edersek.
Converse or die.
Score.
Time to feast.
Oo bu şeymiş. Değişik bir skill.
Double smite.
Şuradan
Apocalypse.
şu minyonların. Ya arkadaş öleceğim. Öleceğim. Öleceğim.
On the wind.
Hmm.
Fair enough.
Aa, bizim abimiz ortalığın canını okumaya başladı. Şimdi burada portal vardı sanki. Portal yok muydu burada? Yokmuş. Pardon o zaman, özür dilerim.
Haste is so undeniable.
Abi bizimkiler iyi bastırdı ama. Vallahi en sağlam adamlar bize gelmiş bu sefer.
Dark priests have joined the battle.
Oak, Sedna.
Armageddon!
Zaten ikisi yetiyor. O abimiz de he alır bu arada. Priest olduğu için şanslıyız. Bunu da alayım. Valla böyle bir saçma bir skill gittim ama inşallah doğru gitmişimdir.
Annihilation!
Evet, bayağı güçlü oldu ama abimiz. La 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 la. Kardeşim ne yapıyorsun ya? Şimdi öldürecek bizi.
Kiss my scepter.
Şurayı bir alayım aga ben. Saldırın.
Apocalypse!
Şöyle minyonlarımı da çıkarayım da bari gitsin savaşsınlar, ne yapalım.
Maximum size.
Your war rank has increased.
Ya işte adaletsizliğin tarafı burada başlıyor arkadaşlar. Yani Generals'a en azından e, böyle minyon olayı vermeselermiş güzel olur. Şimdi normalde multi oynadığımız zaman bu e, minyon olayı bayağı bir abartı olur diye düşünüyorum.
Captured a flag.
Adamlar bunu şey yapamaz da. Minyonlardan şuna baksanız arkadaşlar, yani karşı taraf bayağı bir sıkıntı yaşıyor şu an. Ölmüş olsak da bari. Burayı bir halledeyim.
Wrath.
Oo, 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 oo.
Double smite.
Şunu da alsam. Uf.
Rampaging.
Vallahi şaka yapıyorsun ha. altı kişi.
Time to crush the rabble.
üç dört kişi burada kestik herhalde.
Devastating.
Abi vallahi ben burada yıkım ekibi oldum ya.
The enemy city.
Double smite.
Abi vallahi hepsini ben aldım ha. Burada
Score.
yaşayan hiçbir canlı bırakmadım.
We the city.
Son oyunu da güzel oynamış oldum ha bu arada.
Your army is already at maximum size.
Aa, bu şeyde portalları alamıyoruz karşı takımın.
Allies are attacking.
Ve böylelikle Lord Erebus abimizi de bitirmiş olduk arkadaşlar.
Your war rank has increased.
Demigod oyunumuzu da bu şekilde bitirdim.
The forces of darkness have
Ee, elimden geldiği kadar bir şeyler saçmalamaya çalıştım arkadaşlar. Dediğim gibi hero'lar hakkında bir şeyler bilmiyorum. Mecburu ondan dolayı e, saçmalamak zorunda kalıyorum. Oyun e, normalde multi tabanlı olmuş bir oyun. Single player oynadığımızda da yine hani vakit geçirmek için isteyen arkadaşlarımız single oynayabilirler diye düşünmüşler, yapmışlar ama yapay zekanın e, eksik olması yine sıkıntı olan şeylerden bir tanesiydi. Bayağı bir sıkıntılı bir şeydi. E, bir de bana göre bilmiyorum ama e, klaslar arası e, fark bayağı büyük Generals'larla e, şeyler arasında, Assassins'lar arasında ve oyunumuz böyle işte arkadaşlar, böyle oynadık. Ben görsel olarak e, bayağı bir her şeyini beğendim. Seslendirme, görseli, E, falan ama single'ı en azından hikaye tabanlı olmuş olsaydı, War, e, Warcraft tarzı olsaymış daha bir iç açıcı olabilirmiş. Daha daha iyi olabilirmiş oyunumuz. Bayağı da oynanırmış yani strateji olarak, strateji olarak en azından e, hikaye modu olsaymış, en azından bölüm bölüm olsaymış çok güzel olurmuş. E, Assassins'ların ayrı bir single'ı, e, Generals'ların da ayrı bir single olsaymış, böyle oynansaymış güzelmiş ama böyle bir şey yapmışlar. Hala var arkadaşlar internette sitesi falan. E, bayağı bir araştırdım. E, ta, oynamak isteyenler falan olursa Steam üzerinden falan da oyunumuz var. E, burada bitiriyorum arkadaşlar. Yepyeni bir oyunla buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı ve desteğinizi her zaman bekliyorum. Diğer oyunda görüşmek üzere. Beni takipte kalın.